Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi zombi yakalama oyunumuzun 32. bölümüyle birlikteyiz. Bugün 44 level olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen başlayalım videomuza. Şunu basarak başlayacağım hocam ve hemen easy bir şekilde başlamam lazım. Çünkü yapacağımız çok şey var hocam. Bir de şunu bas. Hemen devam ki hocam. Yakalayalım hocam oyunu. Hemen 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 hemen. Let's go. Let's go. Bunun işlerinden geçmem lazım. Videodan önce bir yer girdim. Tilt ettiler beni zaten. Gel buraya gel. Hop, hop işte bu. Mamutun her tarafına. Mamut da donmuş burada. Mamutcum. Açayım mı senin o karnını? <laughs> Kırmaya çalışıyorum buzu. Kırıl lan. Mamutu kurtaracağım. Bir dakika. <laughs> Mamutu kurtaracağım. <laughs> Bir dakika, arkadan da vuralım. Arkadan vuralım. Kötü oldu o. O kötü bir laftı. <laughs> Evet. Şöyle şunu yakalayalım. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Evet. Şöyle. Güm. <laughs> Bunu da yakaladım. Şunlara bir tuzak kıracağım arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Sakin. Şu beyin bir patlasın da. Bir tuzak kuracağım bunlara. Bir dakika. Patla beyin. Beyin patla. Patla lan. Patlar mısın? Abi şu beynin yok olması lazım ya. Heh, güzel. Şimdi buraya bir tane <laughs> tuzak atacağım. Ve bir tane de şuraya atacağım. Gelecekler direkt şey yapacaklar. <laughs> Sakat gibi ona yakalanacaklar arkadaşlar, bakın. Hiçbir şey yapmıyor. Kaçıyorlar şu anda. Yakalamayacağım bilerek. Ateş etmiyor. Evet. Bam, biri yakalandı. <laughs> Hayır. Oo, IQ'lu çıktı bu. Sen de böyle yakalayayım. IQ'lu çıktı lan bu. Vay anasını. Kaçıyordu. Ben o da yakalanır sanıyordum ama zıpladı üstünde. Vay anasını. IQ'lu çıktı. Tuzak kurdum. Bu bir tuzağı. <laughs> Mükemmeldi. Şöyle daha fazla yakalayalım. Tesla tabancasıyla. <laughs> Tesla tabancasıyla. Evet şöyle. Boom. Boom. Üf. Mükemmeldi. Evet. Güm. Güm. Lan abi şöyle yakalamam lazım ya. 2 saat uğraşmayayım. Mükemmelken. Şöyle gidelim. Hop. Şunu da öldür. Geliyorum. Geliyorum K. İşte bu da gitti. Güzel K. Mükemmel K. Evet. Usta yemci 47 oldu. Mükemmel.
Mük hocam, mük mük mük. 3 tane şey yakaladık. Neydi lan bu zombinin ismi? Bikinili bir şey var. Muz zombisi, aynen. Muz zombisi yakaladık. Hemen level atlayalım bakalım ne açılacak. Evet, yeni zombimiz açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yeni şişko zombimiz. <laughs> Şişko zombimiz açıldı. Şöyle bakalım kaç paraya satılıyor bu lan. Bakalım alalım. Frankenfurter. Ekmek zombisi mi lan bu? 30 bin aldık. Evet. Modası hiç geçmeyen bir klasik daha. İki sıcak ekmek arasında sıcak bir sos. Ha, özel sos. Okey. Sosisli ekmek zombisi böyle bir şey yani. Neyse şunu basalım hocam. Şunları da bas. Şunu da bas. Buradan başka neye basabiliriz? Tamam, basabileceğimiz başka bir şey yok. Aynen, şöyle let's go bakalım. Ne yapacağız? Şöyle let's go hocam. Let's go, gel bakayım. Evet şöyle. Aha. Uy, vuramadılar. Atlama atlama. Atlama atlama lütfen. Lan dur. Vurmam lazım seni. Vurdun mu? İşte bu be. Son anda kaçırıyordum ha. Mükemmel. Hop güm. Abi be, onu vuramadım. Uy, atışa bak. Atışa bak. O nasıl atıştı lan? Oha. Bu arada ezan okunuyor aziz Allah. Oğlum o ne biçim? Oha. Mükemmel atıştı bence arkadaşlar. Mükemmeldi. Şunu bir maxlayalım. Bunu maxladık hocam. Şimdi bunu maxladık. Bunu maxladık. Aşağı iniyorum. Bir de şunu maxlayalım. 90 bine bir de bunu maxladım. Bakalım 40 bin istiyor. Sırasıyla. Sonra da bunu maxlayacağım ve sırayla arkadaşlar bütün sıkıcıları maxlayacağız hocam. Tabii de bunun için sağlam altına ihtiyacımız var ama bu oyunda zaten altın çok kolay kasıldığı için easy bir şekilde yapacağımızı ben düşünüyorum. Güzel. Yeni zombimizin ismine bir bakalım hocam. Neredeymiş zombimiz? Evet şu. Şurada. Gördüğünüz gibi neymiş? Hokey zombisi. Çevre kar tadı fermente köpek balığı. Ne alaka lan? Köpek balığı. <laughs> İlginç. Fermente köpek balığı diyor. Evet, bu da diğer zombilerimiz zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz. Zombiler. Bu da zombi koleksiyonumuz.
Evet neyse, ben ondan yakalamam lazım. Onun için buna 13 tane bunu verdim. Şunu yaptık hocam. Tuzağı alacağım. 6 tane var, inşallah çıkar. Bakalım. Uy. Uy, çok güzel atış. Direkt kurdu da öldürdüm. Mükemmeldi. Gel lan buraya. Nasıl kaçıyor tipe bak. Bum. Aha, uçurumdan aşağı düştü, hayır. Bum. Şöyle gidelim. Balık donmuş burada. Merhaba, merhaba balıkçım. Kurda bak nasıl duruyor. Mükemmel. Şöyle aldık hocam bunu. Bum. Üf. <clears throat> Tamam, bunları da kestik. Mükemmel. Bu da <laughs> şeyde duruyorlar bunlar da. <laughs> Uçurumun orada balonla uçuyorlar. Çok iyi. Şöyle arabaya servis diyelim. Ne? Abi o zombiden lazım da abi. Şuna basalım hadi şunu. Başka basılacak bir şey var mı? Yok. Evet. Neyse, bir tane daha yakalayalım ya. Şuradan. Evet, 5 tane var şuna. Let's go. Bir de bunu yakalayalım. Bu da son avımız olsun. Gayet güzel bir bölümdü bence. Şöyle gidelim. Hop güm. Öldüm. Bu kadar easy. <laughs> Oğlum ayrılın peşimden, ayrılın. Tamam. Gel bakayım. Bum. Bum. Bu da öldü. Gelin hocam siz de. Kötü. Uf. Mükemmeldi. Perfect. Perfect'ti. Tamam. Easy. Hayır hayır hayır. Öl. Ya kaçırdım. Kaçırdım. Lanet olsun. Neyse abi, sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Güzel. Şunu bas. Şunu bas. Şunu bas. Bakalım. Başka ne basabiliriz? Neyse. Güzel bir bölümdü arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.